O zaman son, bir öğrenciye daha soru soralım bakalım. Bu tarafta son derece seçkin öğrencilerimiz var. Onlardan seçseydiniz. Ben bu tezgahtan alışverişe devam edeyim. Öyle be. Sen. Sen, sen. Evladım sana diyorum. Orçun! Müfettiş bey seni seçti. Kalksana, şekerim aya. <laughs> Müfettiş beyciğim, eti sizin, kemiği yine sizin. ...kalan sakat atı da sokaktaki kedilere veririz. <gülüyor> <gülüyor> İyi espriydi ama, ince espriydi. Söyle bakalım evladım, hangi vitaminin suda çözünür? <laughs> evladım, ne diye homur homur homurdanıyorsun? Hiçbir şey anlamıyorum. <laughs> Hocam, eğer çeviri gerekiyorsa ben sizin için bir tane ayı getirtebilirim. <laughs> Ne diyorsun evladım? Söylediklerinden hiçbir şey anlamıyorum. Eee... E, çok akıllı kız öğrencilerimiz de var. Hocam ona mı sorsak acaba soruyor? C vitaminindesin oğlum. C. Ne diyorsun yavrum? Hiçbir şey anlamadım şimdiye kadar söylediklerinden. Bana bak sefil öğrenci. Ya şimdi konuş ya da ebediyete kadar sus. Ne <laughs> Tabii ki ayarlarına geri döndüm. Oh, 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 oh! Ah! Allah! Allah! Ay! Gitti la. adam! Of! Ben yardım edeyim efendim size. İstemez efendim. efendim ben yardım edeyim İ İstemez size. bu ne rezillik, bu ne kepazelik. Müfettiş bey, e, sakinleştirelim efendim. Boyun masajı yapalım. Hasan Paşa, yakala adamı olamaya başla. Yakala git. Yakalayacağım ya. efendim. Tamam efendim. Rezil olduk adama. Seninle de sonra konuşacağım. Müfettiş dişlemek ne demek göstereceğim ben sana. Burnum böyle olsaydı mesiu, inan dibinden geçtirirdim. Ay be, sen onu da bercirak. Ne espri yaptın intellektüel?